Anlaşamıyoruz arkadaşlar.
Yetişemiyor, yetişemiyor.
Vatandaş, kardeşlerim, anlaşamıyoruz.
Doğru, doğru.
Ben satarsam siz yiyeceksiniz. Köylü şehirlerin efendisidir. Biz kazancı sizler yiyeceksiniz arkadaşlar, vatandaş. Biz üretemiyoruz. Ürettiğimizi kesiyoruz. Biz sat satamıyoruz.
Türkiye Cumhuriyeti'nin beş şirket yürütüyor. beş, beş.
Hangi şirketler?
Büyük şirketler yürütüyor. Vallahi geçen sene ben doğalgazım tezeydi. dört sene tezek bedava kullandım. Bu sene yorganla, döşeğiyle yatarım. Yatar yatmaz yine de kaç geldi biliyor musun? Ola dört yüz lira. Dedim karı dur burada. Haydi Kars'a gidelim. Kars'ta tezek bedava, odun bedava. Tayyip Erdoğan bizi yaktı. Ya vallahi biz dayanamayacağız bu gidişte. Ha, kayfa aldım. Yeni yıla hanımı işte kılıkladım, belki köye götüreyim. Kars'a
Ama diyorlar ki kahve almayın elli lira.
Ya bir kahvenin kırk yıl hatırı var ama bu hükümet ne kahve kırk yıl hatırı koydu, hiçbir şey koymadı.
Evde için.
Ha, bir ceketim var, bir de kravatım var. Ben normalde köylüyüm beyler. Ekip biçemediğim için, bakın ekip biçemediğim için Mercedes'e binen de yakıta yirmi beş liradan ektim. Geçen sene dolu vurdu. Bir kısmı ektim, biçtim, bir kısmına dolu vurdu. Hatta sene hiç ekip biçemedim. İnek iki bin beş yüz liraya ineği sattım. Etin kilosu kırk liraydı. Ben malı sattım. Buraya geldim, keşke satmaz olaydım. Malın biri kaç para oldu biliyor musunuz? Bir dana, bir bılık diyelim biz ona. iki aylık bılık. Şu anda yedi bin lira. Etin kilosu oldu iki yüz lira. Besmelat, buğa eti. Yem beş yüz elli lira. Bir çuval yem beş yüz elli lira.
Nereden geldiniz efendim?
Kars'tan geldim, Çıldır'dan geldim. Çocuklar burada okur. Ana, çok pişman oldum ama iş işten geçti.
Pişman mı oldunuz?
İneği sattım, motoru sattım. Traktör K S C altmış beşlik K S C almıştım. on beş lira öderdim. on beş lira öderdim. iki bin on beş model yetmiş beş lira kredi kullandım. Dedim ulan ne güzeldir. Aydan yıldan yıla bir buğa beslerdim, öderdim. Traktörü sattım e, yetmiş sekiz liraya. Yakıttan dolayı sattım. Çünkü yakıt yirmi beş lira.
Ha, yakıt çok fazla oldu.
Yakıt, yakıt abi. Köylünün anasını ağlatan yakıt, gübre, yem. Arkadaş onun için köylüler boşandı, İstanbul'a geldik. Bugün sabah birbirimizi yemesek ne mutlu Türk'üm diyene. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ne dedi? Çekersen mi? Çek, uyuma. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ne dedi biliyor musun? Allah nur içinde yatsın. Aklını kullan. Türkiye Cumhuriyet savaştan çıkmıştır. Ne oldu biliyor musunuz? Türkiye nasıl gelişti biliyor musunuz arkadaşlar? Ekonomi tarımla, sanayiyle, bina yaparak o bu. Ya bugün bir deprem olsa nereye sığınacaksınız?
Sen tarlayı sattın, sen hayvanı sattın, sen bıraktın gittin.
Nereye kaçacaksınız? E bir dakika şimdi az müsaade et bir dakika.
Ne bir dakika.
Bir şey söyleyeyim, onu söyle.
Mazotu, mazotu ucuz alman, mazot.
Mazot ucuz olursa bak bizim Gürcistan'la bir dakika ne yolu var?
Ama yolu var.
Mazot parası devlet veriyor sana.
Gürcistan ya bir dakika bir şey söyleyeyim, onu da geleyim. Ya onu da gel. Ya ola bir durun.
Mazot parası devlet vermiyor mu?
Ha, İstanbul'da saygı yok gibi. Ya biri konuşarken biri durar.
Sabahtan beri konuşuyorsun.
Ya bir dur dinle. Ben köyden gelmişim.
Alacağım sana mazotun yolu.
Bir müsaade buyur ya, müsaade buyur. Ya biz köylüyüm, ben yaşamışım. Burada durmana mazot desteği verir.
Yok bak.
Nasıl verir? Dinle. Dana desteği verir. Dana üç yüz yetmiş lira dana desteği verdi. Bakın iyi dinleyin.
üç yüz yetmiş lira, üç yüz elli idi, üç yüz yetmiş oldu. Bir dana. Bir yem o zaman daha önce iki bin beşlerde, iki bin dokuzlarda o dana desteği üç yüz elli liraydı, beş tane yem alırdım. Şimdi bir dana destek yemi üç yüz dört yüz lira, bir yem dört yüz lira. Arkadaş kafanı kullan bir dakika. Süt burada sütün litresi tefeciler var, tefeciler var. Et balık kurumu Türkiye Cumhuriyeti'nde Kars'ta yoktur. Ardahan'da yoktur. Erzurum'a satıldı. Kars, Ardahan, Iğdır üçe böldü. Tayyip Erdoğan üçe böldü. Erzurum'a hücum etti millet. Hayvancılık yapıyoruz. Et balık kurumumuz yoktur. Siz neden bahsediyorsunuz? Doğu gelir desteği verir, yakıt desteği verir. Kaç para verir biliyor musunuz? Ben e, yakıt tam on beş milyar harcayırım yakıta. Bana dört bin beş yüz lira yakıt parası verir. Dekar başına on iki lira para verir.
E daha ne güzel.
yüz elli dekar veriyor. Azdı. Ola azdı, yetmiyor. Yet.
Hepsini verirsin değil mi?
Yetmiyor. Yet yet.
Yetmiyor değil. Bak. İsyan etme.
Köylü Türkiye Cumhuriyeti'nin isyan etmiyorum.
Dayı isyan etme etme.
Ben başıma geleni konuşurum.
Senin memleketin, senin memleketin cennettir cennet.
Dinleme. Ya cennet Türkiye Cumhuriyeti Edirne'den buraya Edirne'den buraya cennettir.
Kıymetini bileceksin. Şikayet de etme. Şikayet de etme. Sen, sen
Edirne'den buraya cennettir. Devlet ayrı, hükümet ayrı.
Edirne, Edirne,
Hükümet cenneti cehennem yaptı. Bu kadar.
Türkiye, Türkiye'nin seksen beş milyon toprağı milleti cennettir.
Ya kardeş.
Bitti.
Cennettir tamam, ben ne diyorum? Beni bir dinle. Türkiye Cumhuriyeti devlet ayrı, hükümet ayrıdır. Bunu A, A, B.
Allah Allah. Hükümet kimdir?
Şimdi dinle. Ya, ya müsaade bu bir şey söyleyeyim.
Kim hükümet seçti? Millet seçmiş, milletin iradesine saygı duyacaksın.
Ya beni dinle. Ya beni dinle.
Allah.
Allah Allah.
Bak bak ben doğalgazı
Ben
Beni dinle.
soruyorum.
bir şey merak ediyorum.
Bir şey söyleyeyim.
Ben bir şey merak ediyorum.
Ben buyur.
O dediğiniz eski zamanlarda mazot diyorsunuz ya, yeterli gelmiyor.
O zaman iyiydi, şimdi kötü.
O bir, bir saniye.
Ha.
O zamanlar çiftçiye yüzde yüz devlet hepsini mazotu veriyor muydu? Vermiyor.
Vermiyordu, vermiyordu.
Vermiyordu.
Yoktu.
Değil mi?
O, o zaman başımdı kardeş. O zaman ben yüz elli dakar ekerdim. yüz elli dakar ekerdim. Şimdi elli dakar ekerim kardeşim benim. Benim çalıştığım ürün gidiyor.
Peki senin ürettiğin ürünü beş liraya sen satıyor musun? Yok, satmıyorsun.
Nasıl? Kaça satıyorum?
Senin ürettiğin ürünü yani satabiliyor musun?
Ürettiğin ürünü beş liraya satıyor musun diye soruyor.
Sen yüzde yüz kar koyup da atıyor, satıyorsun onu.
Satamıyorum babam, satamıyorum. Yok yok satamıyorum. Ben şu anda satamıyorum. Bak geçen sene bu sene Allah'a şükür, Allah hamdolsun yağmur verdi. Köylerde Kars Anadolu bölgesinde yağmur oldu.
Ne üretiyorsun sen biraz?
Bir dakika, hayvancılık, tarımcılık müsaade buyur. Diyarbakır, Urfa, Gaziantep bunların saman olmasa ya biz kendimizi saman edip mallara yedireceğiz. Samanın kilosu, samanın tonu ya lütfen öyle bir şey değil.
Öyle öyle bir şey yok, öyle bir şey.
Samanın tonu geçen sene üç bin beş yüz lira oldu kardeşim. Bu sene arazı doldu diye bin lira olmuş.
E daha ne güzel, ne güzel, ne güzel.
bin lira olmuş. Ama şimdi ne güzel değil,
Fiyat
Allah.
yetmiyor kardeşim.
artmış diyor beyefendi.
Şimdi bak bak dayı, isyan etme, evin var mı?
Olmuyor. Şimdi ya evim, herkesin evi. Yok bir dakika, sen de aynı, bir de aynı AK Partiler gibi konuşuyorsun.
Bir dakika.
Evim var, arabam var. Ya ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım.
Ya sen ne?
Evim de olacak, arvadım da olacak. Evim de olacak, arvadım da olacak, çocuğum da olacak, arabam da olacak.
Ee, tamam yeter, tamam git yeter.
Her şeyim olacak. Aynı bakanlar gibi evim var mı?
Tamam, Allah seni bağışlasın.
Allah senden razı olsun. Öyle yok.
Tamam tamam.
Bu Türkiye Cumhuriyeti'nin sosyal devletin insanlar hepimiz çalışıyoruz arkadaşlar lütfen. Evim de olacak, cep telefonum da olacak, kızımın da olacak, arabam da olacak.
Seyahat de edebilecek.
Ya seyahat edeceğim, yiyip de içeceğim, yaşayacağım.
Ee, kahvede de oynayacaksın.
Türkiye Cumhuriyeti Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü Allah rahmetle anıyorum.
Bak hele akşama kadar kahvede de oynayacaksın.
Bak er, Erbak Erbakan kahve kağıt mağıt oynamıyorum.
Ee, onları da evet.
Ne kağıdı? Kağıt oynayan, kumar oynayan tıraştır.
Ondan sonra geç Geçinmiyorum deme.
Ben namaz kılarım, ibadetimi yaparım. Ne kayfe? Ben malın altında kayfa oynuyorum. Malın altını süpürüyorum. Kurban olayım, buyur.
Şimdi bey, beyefendinin mazot alması için bir çare var ucuz.
Nasıl?
Gideceksiniz bir tane yat alacaksınız. yirmi iki lira yerine yat limanından üç seksen beşe alacaksınız.
Ha, Çıldır Gölü'nde olur. Çıldır Gölü'nde olur aslında.
Bakın yatlara üç seksen beş.
Vallahi Çıldır Gölü'nde olur, tamam.
Çiftçiye yirmi iki lira.
Ya vallahi yemin olsun bak, Türkiye Cumhuriyeti ilerlemesi için arkadaşım bir, aklımızı kullanacağız.
Bak çözümü bu.
Bu bir, aklımızı kullanacağız. Bir, iki, üreteceğiz.
E doğalgaz rezervi buldum dedi Erdoğan, işte onu soruyorum.
Ya baba bunu geçen sene de buldu. Biz onun için geldik sattık. Babam ne hani buldu, tamam olabilir. Yok yalan olmayabilir. Türkiye Cumhuriyeti iki bin yirmi üç iki bin yirmi üç iki bin arkadaşlar iki bin yirmi üç bu ne anlaşması diyor.
iki bin on beşteki daha yok ortada.
O bitiyor ya.
Lozan.
Lozan bu yer altında bütün kaynaklarımız Allah'ın izniyle Tayyip olsun, Hasan olsun, Hüseyin olsun. Ben onu bunu tınlamam.
Lozan'da öyle bir şey yazmıyor.
Türkiye ya bir dinle, öyle değiller, ben de bakmam. Ben hiç öyle bakmıyorum.
Öyle değil mi? Ben sana doğruyu söylüyorum.
Ya o yazarım yazmıyorum bilmiyorum. Ben, bize öyle dediler. Bizim doğuda altın altın bir sürü kazıyorlar, götürürler. Şimdi orada da yakıt bulursa ne mutlu. Türkiye için, geleceğimiz için iyi.
Doğalgaz faturalarına yansıyor mu?
Ya yansımaz. Türkiye Cumhuriyeti'nin beş şirket yürütüyor. beş, beş.
Hangi şirketlere?
Büyük şirketler yürütüyor. Yollar, köprüler, C L K çıktı oraya, elektrik dairesi, limaklar. Beş şirket.
Şirketlerin ismini say. Şirketlerin ismini say.
Ben ben sayım bilmiyorum. Oğlum adını bilmesem mi?
Konuşma o zaman.
Ya bilmiyorum.
İftira etme.
Ya Türk BİM'ler, A yüz birler.
Ya sen kendi kanalından konuşuyorsun.
Ya niye baba?
Milletin
Ezberin hadi.
Beş şirket.
şaldırı atacak ya.
Beş şirket bilir.
İsmini söyle bir ya bir.
Ya doğalgaz, enerji, onlar kimler işte, bir dakika.
Bir. İki. Hani kim?
Ya bir dakika dursana arkadaş sen. Bo, ataşla mı düştün nedir? Gel buraya, gitme. Ona da söz hakkı ver. Gel gitme. Seni çok sevdim. Ben Karslıyım, biz Kars soyuktur ama kalbimiz sıcaktır.
Ben Diyarbakırlıyım.
Biz kardeşiz.
Ben de
Olsun. Ola Diyarbakır saman olmaz abi. Siz bize, biz size muhtaçız. Siz bize, biz size de muhtaçız.
ya hepimiz birbirimize muhtacız.
Yani birbirimize muhtaçız. Türk'ün Türk'ten başka Türk yok, ben şikayet.
Siyasi olma, isyan etme.
Ben şu anda var ya, geçen sene dokuzuncu ayda ip kaçtı, yay kaçtı. Okçur var ya, anamız bize şeker torbasıyla o tuman dikerdi. Bu taraf el, Erzurum şeker arka net elli kilo değerdi. O okçur takıydı. Okçur kaçtı.
O geçmişte geçmişte kaldı.
Oktur kaçtı. Şimdi önemli olan şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Şimdi şimdi. Şimdi ne yapacaksın?
Eğer doğalgaz üretmişse, bulmuşsa e, faturalar niye bu kadar yüksektir?
Hemen yeni mi verecek sana?
Daha yeni diyor.
Ya ben emekli oldum, dört bin iki yüz elli lira maaş alıyorum. Ya yok abi, nerede?
Emekli maaşın oluyor yedi bin, yedi bin, sekiz bin olacak.
Ne yedi bin? Vallahi yemin olsun etmez bu adam. Yedi bin değil.
Yemin etme.
Etmez. Ya etmez.
Sen Müslüman adamsın.
Ya etmez. Ya ben biliyorum, ekonomi yok.
Olacaksa ne yaparsın? Kurban kesecek misin?
Milletvekilleri, millet, ne kurban kesen milletvekiller ve huzur hakkı nereden alacak ola? Bu kadar millet dışarıdan bütün kardeşlerimizdir diyor, geliyor. Ben bunları kime aş ekmek verecek? Onlar da yiyecek, biz de yiyeceğiz. Onun için bizim maaşlarımız düşüktür.
Sabır, sabır. Bak Cenab-ı Hak diyor ki, bak Cenab-ı Hak, Cenab-ı Hak diyor ki, bak sizi mallarınızla, canlarınızla imtihan edeceğim.
Sabır, sabrın sonu selamettir. Abi sabır etti. İnşallah seçimde sabır edeceğiz.
Sen sabır edeceksin, sabır.
E tamam. Etti etti. Daha yaşım elli beş.
Ne gelmişse başımıza Allah'tan geliyor.
Ne zaman edecek?
Bitti.
Ee, Allah'a kurban olayım. Allah bizi yaradı, rızkımızı da verir.
Yeter.
Tamam.
Başkası da konuşsun.
Başkası konuşsun baba, hadi size iyi günler baba.
Sağ ol abiciğim.
Daha ben konuşmuyorum da. Doğalgaz çıkırsa hayırlı olsun. Asıl doğalgaz doğudadı bizim. Vallahi hanımı kılıklasam Kars'a gideceğim. Doğalgaz benim koyunun tezeyi. Basma.
Hanım niye gitmiyor?
Ya hanım nasıl geçsin? Kızlar okuyor.
Niye?
Gitmez. Buranın suyunu içti. Terkos suyunu içti. Sen gitsene.
<laughs> Yok ben de gitmiyorum.
E daha gitmezler. Asıl orada bizim memleket ama kışı çoktur. Fabrika yoktur fabrika. Fabrika olsa, iş sahası olsa et balık kurum yoktur. Ya ben ne diyorum sabahtan? Kars, Ardahan, Iğdır. Üçe böldüler. Erzurum'a, bizi Erzurum'a mahkum ettiler. Et balık kurumu bugün hayvanımız öyle, kasap gelir elli lira şey on beş liralık hayvanı üç liraya alıyor ya. Bizim et balık kurumumuz olsa kardeşim Erzurum'a gidene kadar Kars'a götürürüz. Kars, Kars'ta et balık.
Sen diyorsun köylüye destek veririz.
Tabii ya. Bugün Kars tefecilerin elinde. Sütçü alıyor sütü üç buçuğa alıyor, üç buçuğa alıyor sütü. Şimdiden parasını veriyor. Yaz başı o dağın, yaylanın, sarı çiçeğin, Kars'ın yaylalarda yeşil çiçek otlayan hayvanların sütünü tefeci şeklinde alıyorlar, üç liraya alıyorlar. Onlar da getiriyor, kaşar yapıyor. Kaşarın bugün kilosu kaç para arkadaşlar? yüz seksen lira. beş kilo sütten, bir altı kilo sütten bir kilo kaşar çıkıyor. Ya Allah baba mı ya? Devletimiz, hükümetimiz. Devlet ayrı, hükümet ayrı. Bugün milletvekili Ahmet Arslan Ulaştırma Bakanı oldu. Tiflis Demiryolu, İpek yolu açıldı. Ya tren yolu gidiyor ama bize bir faydası yoktur. Evvel arazilerimizi alt üst etti. Mallarımız, koyunlarımız geçemiyor. Faydası niye yoktu biliyor musun? Hükümetimizden, yöneticilerden bize faydası yoktur. Etimizi, hayvanımızı pazarlayamıyoruz. Et balık kurumu olsa Kars'ta
Raylı sistemle.
hiçbir alakası yoktur. Görküm işte oradan buraya kömür geliyormuş, asfalt gidiyormuş. Bak asfalt gidiyormuş ama bir faydası yok. Et balık kurumu ben istiyorum Kars'a. Kars'a fabrika istiyorum Kars'a. Milletvekiller üç kere AK Parti iki kere belediye başkanı kazandı. Vallahi bir yatırım yapmadılar. Ondan sonra H D P aldı. Bu sefer de kayyum atıldı. Şimdi şu anda valimiz sağ olsun iyi çalışıyor ama et balık kurumu yine yok. Yine biz Erzurum'a, Erzincan'a yine mahkumuz.
Yolu yapılmadı mı?
Yarısı yapıldı, yarısı yapılmadı.
Abi öldü abi, çiftçi öldü,
Çıldır yolu yapılmamış.
Yapılıyor.
Adam müsaade buyur.
çiftçi öldü. Çiftçi öldü. Abi hakkımdır konuşmak, çiftçiyiz biz. Bizim etimiz öldü, bizim sütümüz gitti.
Aynen biz de çiftçiyiz.
Biz battık. Ben konuşmaya geldim. İyi ki denk geldim sizi.
Evet.
Ben Kütahya'dan geldim.
Ay maşallah. Hoş, ben de Kars'tan geldim.
Kütahya Altıntaş, evet. Ben konuştum, iyi ki denk geldim.
Evet, evet.
Biz çiftçiyiz, öldük arkadaşlar, vatandaş öldük.
Evet.
Bizim sütümüz yok, etimiz alınmıyor.
Doğru.
Peynirimiz pahalı, çiftçi vatandaş yemiyor, esnaf kişi yemiyor. Biz satıyoruz ama alamıyoruz.
Bir yem dört yüz lira.
Verim alamıyoruz, yem alamıyoruz.
Bir yem dört yüz lira.
Yem pahalı, süt pahalı.
Ne kadar alıyorsunuz yemi?
yedi yüz elli bir milyara çıkıyor, biz alamıyoruz. Hayvanımız aç, kimimiz satıyor, kimimiz kesiyor. Vatandaş et yiyecek, bu millet Türkiye et yiyecek. Nereden yiyecek? Ben satarsam siz yiyeceksiniz. Köylü şehirlerin efendisidir. Biz kazanacağız, sizler yiyeceksiniz arkadaşlar, vatandaş. Biz kazanacağız, çiftçiyiz, siz yiyeceksiniz. Biz üretemiyoruz, ürettiğimizi kesiyoruz. Biz sat satamıyoruz.
Samanını
Samanı da üretiyoruz, yetişemiyoruz. Samanı da kendimiz yapıyoruz. Biçerimiz var, döverimiz var, motorumuz var ama anlaşamıyoruz arkadaşlar.
Yetişemiyor, yetişemiyor.
Vatandaş, kardeşlerim, anlaşamıyoruz.
Doğru, doğru.
Sizler et yiyeceksiniz, et.
Yetişemiyor.
Sizler peynir yiyeceksiniz, sizler süt içeceksiniz. Çoluğunuz, çocuğunuz, vatandaşımız içeceğiz, bekleyeceğiz. Ben kendim ezber, ben vatandaşım, ben ilkokul mezunuyum. Ben ezberlemedim.
Kadın doğru.
Ben Allah için konuşuyorum. Sizin rızkınız için konuşuyorum. Sizin için vatan, abi senin için de. Ben herkes yoluna bay bay.
Hadi bay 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 bay. Hadi hadi size iyi baylar.
Allah'a ısmarladık, güle güle, hayırlı işler. Hayırlı vatandaş.